Kankicanbaz.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.
Bugün samsa yapacağım size inşallah. Sanki Hayriye teyzemin incir ağacının dibindeyim gibi geldi vallahi.
Onur Market'e gelince doldur gitsin sepete. Bereket versin, bereket versin, bereket versin herkese.
Kanki Canbaz.
Onur Market.
Efendim bira bismillah dedik. Bugünkü yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Öncelikle safalar getirdiniz. Hoş geldiniz Kanki Canbaz YouTube kanalıma. Kanki Canbaz ne yapacağı belli olmaz ama Kanki Canbaz ne zaman hamurla haşır neşir olacak heyecan yapıyor. Heyecan. Hamurla ben bir türlü böyle şey olamadım, adapte olamadım. Abi alacaksın eti, alacaksın tavuğu, cızbız cızbız yapacaksın. Keyfine bakacaksın. Ama olmuyor. Geçenlerde biliyorsunuz bir bayram sabahı canlandırmıştık. Orada arkadaşlar ya Canbaz çok güzel harika büryan yaptın. Ama bayram sabahı işte Trakyalı, Rumeli dostlar arkadaşlar. Bayram sabahı büryan varsa samsa olmadan o işin tadı olmaz dediler. Bugün samsa yapacağım size inşallah. Allah izin verirse. Şimdi ayranım var. Ayranım var içmeye. Eyvallah. Yoğurdum var. Sarımsağım var. Çok da güzel bir tepsim var. Şimdi ben öncelikle azıcık şu ayranıma azıcık şöyle yağ koyacağım ki olayı toparlayalım. Olay toparlansın. Hemen alacağım şuradan şöyle bir karıştıracağım ayranımı. Neden? Ayranımın ve yağın hamura etki yapmasını istiyorum ki ayran ve yağın etkisiyle onları büzüştüreceğim. Büzüştürmüş olacağım. Bunların büzüşmesi lazım arkadaşlar. Şimdi ben yufkalarımı belirli bir yere kadar, belirli bir şekle kadar kestim. Şimdi bunları böyle şöyle hiç uzatmadan şöyle şey yapmam lazım. Öncelikle ne yapmam lazım? Yağlamam lazım abi. Evet abi sevmiyorum. Şimdi herkesin hani her yiğidin bir yoğurt yiyişi, ayran içişi var ya. İşte ben de böyle hamur işi olduğunda ister istemez biraz böyle tedirgin olurum. Böyle çok değil ama şöyle hafif hafif. Yani onunla oynayabileceğim, onu ne diyeyim size böyle tıkı tıkı yapabileceğim, sıkıştırabileceğim kıvamda olması lazım. Hiç böyle hani her tarafını yağlayayım, her tarafını büzüştüreyim, işte her taraf ıslansın diye bir gailem yok. Şimdi ne yapıyoruz abi? Hemen bakın. Şurada benim bir aletim var. Evet gel çocuğum. Gel çocuğum. Bak şimdi böyle yapıyoruz hemen. Bak. Şöyle aldık ya şöyle. Şöyle.
Harika oldu. Büzüştü. Sonra ben ne yapıyorum abi? Hemen şuradan pırt kestim bak. Ne yaptım? Attım buraya. Bak yerini buldu. Evet, bunları da büzüştürdüm şöyle. Devam ediyorum. Şimdi ne yapacağız? Şimdi sahiden pıtı pıtı yapacağız. Pıtı pıtı yapıp tepsimizi bir anda dolduracağız arkadaşlar. Ben bir müsaade istiyorum.
Onur Market'te dükkan sizin.
Hadi şunu da yerleştirelim. Evet. Şimdi pıtı pıtı güzel. Eyvallah. Pıtı pıtı izlemek de güzel. Lakin biz bu pıtı pıtıyı yaparken ne kavgalar, ne dövüşler, ne entrikalar. Yok ayranın yağı az oldu, yok ayran bitti, yok su ekle, yok şu oldu, yok bu oldu. Samsa. Yani çok basit gözüküyor ama düşün. Yani nereden nereye? Son kalan yufkaları da şöyle. Samsamın yufkası hazır. Ne yaptık? Yufkaları açtık. Güzel yağlı bir ayran yaptık. Ayranla ilk gösterdik size. Sonrasında pıtı pıtı yaptık. Tepsimize dizdik. Şimdi tepsimizi tekrar son kalan, hatta biraz daha yağ ekleyeceğim ben ona. Ki çıtır çıtır olsun. Yani olmazsa olmaz. Fırınımı da yaktım. Fırın da hazır. Fırın da hazır. Güzel karıştırdım. Şimdi ben bunu kıtır kıtır olmasını istiyorum. Pıtır pıtır olmasını istiyorum. Böyle güzelce bu üstlerini böyle janjanlayacağım bunları. Janjanlayacağım. İşte samsa hazır fırına yolculuğa. Şimdi ben alıyorum samsamı. Fırının başına gidiyorum. Fırının başında buluşuyoruz. Samsamızı fırına veriyoruz.
Kankicanbaz.
Efendim. Kanki hazır, samsa hazır. Ayruş, kulakların çınlasın. Samsayı fırına veriyorum. Bir 15 dakika sonra geleceğim alacağım. Yoğurdumu, sarımsağımı lüp lüp götüreceğim, haberin olsun.
Kankicanbaz.
Efendim samsam hazır. Samsam hazır. Samsamı yoğurt, sarımsak buluşturmam lazım. Yaklaşık bir 15-20 dakika dedik ama bir yarım saati buldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Şimdi bizim mahallede bir İbrahim vardı. İbrahim benim çocukluk arkadaşım. İbrahim böyle zor işleri yaparken dilini çıkartırdı böyle yapardı. Son 3 gündür <laughs> kendime dikkat ediyorum. Ben bu fırından bu tepsileri çıkartırken İbrahim gibi dilimi sıkıp böyle yapmak zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın yani. Hayda Atilla Mayda İzdombraki Eskamara huzurlarınızda samsa. Evet, samsam hazır. Samsam hazır. Samsayı biraz böyle ortalıyorum. Samsacığım senden biraz müsaade istiyorum. Sen biraz böyle o hararetini at. Hararetini at, kendine gel. Ki az sonra seni ödüllendireceğim. Samsacığım. Efendim, yoğurdum var, bolca sarımsağım var. Nerede benim canım, havanım? Tuzsuz olmaz bu iş. Sonra ayıklamış olduğumuz yaklaşık 8-10 tane sarımsağım var. Şimdi müsaade, ben bir tık tıklıyorum. Şöyle. Eyvallah. Efendim, sarımsağımız da hazır. Şimdi ben önce şu yoğurdumu izin verirseniz böyle biraz ne diyeyim, dalgalandım da duruldum moduna sokacağım. Efendim sarımsağımızı da kattıktan sonra ne dedik? Yapıyorsun samsayı, hazırlıyorsun sarımsaklı yoğurdu, bocalıyorsun, yiyorsun, yatıyorsun. Keyfine bakıyorsun. Şimdi siz diyebilirsiniz. Ya Canbaz abi, bayram sabahı <laughs> samsa yenir mi? Kokar diye. Abi problem yok. Yok problem. Çünkü o da kokuyor, öbürkü de kokuyor. Kokular <laughs> karışıyor. Koku problemi ortadan kalkıyor. Yani yok problem. Anlaştık. Yani bayram sabahı millet yiyor samsayı, öğlen vuruyor kafayı, yatıyor. Akşam gidiliyor misafirliğe. Eyvallah. Efendim, büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden, yaşıtlarımızın yanaklarından öpüyoruz. Bugün samsa yaptık. Tam bir göçmen yemeği, Balkan yemeği. Bol sarımsaklı. Ben şimdi bunu bocalamaya başlıyorum şöyle. Önce yavaş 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 yavaş. Onur Market'e sonsuz teşekkürler, saygılar, sevgiler, hürmetler. Tüm emeği geçen dostlarıma, arkadaşlarıma sağ olsunlar. Bugün samsa yaptık. Samsa dedik ki tabii canınız ne zaman çekerse yapabilirsiniz. Tabii hani kokusuydu, şuydu, buydu, bunu hesap ederek yapmanız lazım. Bir de ola ki böyle uzun yol şoförleri, ne bileyim işte uzun mesafeli böyle araç kullanacak dostlar, arkadaşlar, sakın hani işin şakası değil, gerçekten uyutuyor insanı. O nedenle siz sevgili dostlarımdan istirham ediyorum.
Yola çıkacaksanız, araba kullanacaksanız kesinlikle samsayı yemiyorsunuz. Yani yememeniz lazım. Diyelim. Şimdi ben gerekirse buna biraz daha takviye yapacağım. Ki yapacağız gibi gözüküyor. Özellikle şu orta kısmını yaptım. Neden? Tatmak için. Tadacağım. Zaten sunum tabağımızda, fotoğraflarımızda göreceksiniz. Bunun üstü iyice kaplanacak. Güzel oldu be. Yani. Efendim artık veda. Veda etmemiz lazım. Bir yemeğin daha sonuna geldik. Ben şimdi tadacağım. Birbirinden güzel fotoğrafları sevgili kardeşim Hakan çekecek. Onları da paylaşacağız. Veda faslına geçiş yapabiliriz. Şunu da şuradan alayım. Ve efendim ben artık tadıma geçebilirim. Veda etmemiz lazım. Öncelikle Onur ailesine, Onur Market'e sonsuz teşekkürler. Kanalımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı, artı yemek tavsiyelerinizi beklediğimizi hatırlatmak istiyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaşıtlarımın yanaklarından öptüm. Selam, sevgi, saygı, muhabbet. Bir sonraki yemekte görüşmek üzere. Samsa hazır. Bakın, samsa hazır. Samsa harika oldu. Bak bak bak. Samsa. Sarımsak. Vay. Sanki Hayriye teyzemin incir ağacının dibindeyim gibi geldi vallahi. İnan olsun. Vallahi. Kız Hayriye sağ ol. Senden öğrendim. Tavsiyenle yaptım. Dedim ya. Ben bu samsayı götürürüm. Kafayı vurur uyurum. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki yemekte görüşelim. Priyatno hvala.